Kaydı başlattık abi.
Abi kamera dediğin kaliteli adamı çeker zaten.
Kaç para bu beygir be? Nasıl yapacağız?
Yap bakayım Osman ya.
İsmail Yavaş. <laughs> Nasıl yapacağız? Vigil.
Oğlum korktum. Nereye gidiyorsun?
Oğlum öyle yapma bak. Oğlum, bu, kimseden habersiz çıkma, ben korkuyorum. Hadi oğlum oyuna gireceğiz gel. Hadi ben de giriyorum oyuna.
Ya oyuna giriyorsun da izleyenlere bir şey demeyecek misin?
Gir gir. İyi yani niye?
İzleyenlere ne diyeyim abi? Onlar bana bir şey demiyor ki, ne diyeyim oğlum? Oyuna gireceğim gari. Karanlıkta da.
Parlaklığı ortaya al.
Yayına gelin.
Bir yanlış yok. Al.
Başlayacağım gari.
Başla ayarı.
Başlama.
Ben bir gerildim amına koyayım.
Kamera ayarı çekecek mi acaba?
Kamera.
Sigara içme Allah aşkına, duman çıkmıyor içeriden.
Sigara içmeden ben nasıl oynayacağım bu oyunu?
Ne, ne biz varız.
Kamerayı nasıl ayarlayacağız?
Ne bileyim play de o ayarlar. Heh.
This game contains distribution.
Sen sus, çevirsin çocuk.
Ha çevir bakalım.
Disturbing and violent imagery, description of suicide, loud noises and jumpscare. Jumpscare çıkabilirmiş. Şunu algılayamıyor bak, buna bir ayar.
Ha bakmıyordum ki kamera.
Ya gel bakalım. Ekran. Bu şey falan.
Nasıl açacak oğlum bu?
Evet sen bence yanlış bir şey seçtin.
Oyuna başlasak da olacak mı?
Onu seçebiliyoruz mu oradan?
Evet evet.
Use webcam dedi.
Tamam seç yukarıdan.
Lan üstte üstte.
Ha pardon.
Ha, orada
Bence burada suratın gözükmesi gerekiyor zaten ya.
Evet.
Ama bak.
Aha.
Abi ben
Ötekine, ötekine bir daha bas.
Hangi, hangi kameradayım?
Aha. Ama bu gelmez, bu O B S'te.
bu geçti şu an. Bu geldi.
Başka kamera yok mu?
Tamam bu olur. Aa bu değil bu.
B game.
Ne diyor Eray?
Şimdi diyor ki, aha eyvah. Bak.
Aa! Sen kırdın, ben yaptım.
Sakin ol, tamam dur bak. Diyor ki şimdi göz kırp, göz kırp biraz. Algılıyor mu? Biraz algılıyor.
Çok hepsini algılamıyor.
Hepsini algılıyor.
Bak orada algılıyor ama burada algılamıyor bak. Ha burada da algılıyor.
Çok hızlı kırpma tamam.
Abi bir dur.
Oğlum ben çok kırparım şimdi. Niye böyle oldu? Hafiften drop var diyor.
Sen dur.
Sen kırpma.
Çok biliyorsun lan sen.
Tamam algılıyor.
Algılıyor da abi biz bunu mu yaptıracağız?
Hayır hayır yapmayacağım. Ha kapalı tut gözlerini. Gözlerini kapalı tut.
Oyuna bullshit ki.
Tamam aç.
Oo. Aga bak bak korkarım. Şu kapıyı kapı. Gözlem açık şu an.
Tamam açık olsun.
Gözünü kırpma niye?
Oğlum ya kırpmadan duramıyorum ki.
Tamam sakin ol.
Ses, ses çok. Tamam yeter.
İyi.
Çok kırpma abicim.
<laughs>
<laughs> Tavandan ne istiyorsun? Yürü amına koyayım. Ben gözümü
Gözünü kırpma.
Ha gözünü kırpmayacağız.
ben gözümü açıyorum burada.
Hadi gene iyisin.
Hadi oğlum buradan ben gitmem.
Bir şey yok, bir şey yok.
Gözünü aç.
Korktuğunda kapat gözlerini de biz de görmeyelim.
Şimdi ne yapacağız abi? Bir dakika. E, oku Eray.
Kutuları toplayıp e, Section A'ya götüreceksin öyle diyor.
Hadi otobüs.
Bence oradan değil, ne denir ona?
Oğlum biz zaten buradan geldik.
Bana işte.
Geldiğin yere gittin ama.
Oğlum çok yaklaşma.
<laughs>
Ha, depottan alacak.
Burada. Tamam. Tamam evet işte.
Tamam.
Section'ın yerini bilsen yeter.
Tamam geri depota dön eşek.
Tamam açsın burayı. Tamam. Buraya girme, buraya girme.
Kapa kapanacak yine arkaya gideceksin. Ha, oradan kutu alıp oraya götüreceğim.
Kapanıyor mu şimdi? Kutu.
Ah!
Dur oğlum heyecanlanacak bir şey yok bunda.
Geldi kutu.
Bak şu an gözüm kı... Ah.
He.
Uykum geldi. Ben yapmadım onu. <laughs> Nereye koyacağız?
Section'a.
Ne bileyim.
Ya, boş odaya koyacaksın herhalde. He oraya dur herhalde. At bakayım şöyle.
At içine fırını.
Yak.
At içine. Ha.
Fırlat.
Aman oğlum soksana içine.
Hayır soksan için harbi.
İçine soksana oğlum. At. Bak.
Heh.
Ha, yak şimdi yak.
Kalktık kalktık.
Soldan yak.
Oldu oldu ya. Ya ateşle sen ateş.
Kapağı kapatacağım ben yine.
Ha?
Ben, ama görevimiz bu değil bence.
Bak her an biri geliyor. Ama sikerim ha.
Bir şey yok.
Oynamasak mı ki?
İsmi en kötü ne olabilir ki? Kutu.
Aa basketbol topu var arkada birader. Şu topla oynamayı denesin.
<laughs>
Hadi oğlum.
Ya.
Kapıyı kim çaldı ama?
Ya, tek çalışmıyordur herhalde burada.
Kır, kırpma amına.
Uykum geliyor. Ne oluyor lan?
Bir şey yok bir şey yok. Kapı kapandı, kapı kapandı.
Sol, arkayı kırdılar yok kapı. Osman.
Germeyin aga beni.
Kimse gelmiyor.
Ya ne alaka ne alaka. Abi kontrol Yusuf aldı bak. <laughs>
Gözleri kapalı. <laughs>
Aç gözünü.
Aga ben gerildim ya.
Ya neyine gelir o?
Kutuyu at kutuyu.
Uyuyamam. Ha bir daha bas.
Aa.
Ya ben çok korkmaya başladım. Bu cam kırılmış birader.
Ben aynısını dedim ya şimdi.
Şey konuşuyor.
Haydi bak bu da vardı deyin bana şimdi.
Vardı vardı o.
Oğlum.
Yok falan.
Yerdeki şeyi diyorsanız vardı.
Kan vardı hep ya.
Kan değil o. Sana sesleniyor.
Ne diyor? Ne yapacağız?
Şimdi dedi ki Section B'de dedi yuva var dedi. Yuvadan özel e, nakliyatı alacaksın dedi. Ama Nest'te dedi bir de hareket seziyoruz dedi. Dikkatli ol dedi.
Ay adam.
Siz mi oynasanız ya, ben arkadan mı sanki?
Abi tabelaları okuyalım mı?
Hastaneye gitmedik en son. Tabela nerede olduğunu görmüyorum.
Bak Nest nerede?
Solda.
Solda. İzlemedin mi sen oyunu?
İzlemedim.
İyi bak.
Buraya kadar izlemiştim.
Ben bir şey yok. Tamam.
Oy.
Ya siktir git ya.
<laughs> Bunların hepsini atmam birader. Ben gidiyorum eve. <laughs>
Yok yok. Bundan. Ha, oraya gideceğim. Yürü. Ama bir şey yok. Neyden korktuk? Arıza varmış galiba burası.
Ne yapacağım?
Güzel tamam orada.
Yok ki.
Yandan taratıyor, yan bakış atıyor.
Ya oğlum gözünü kırpmamayı nasıl başarıyorsun ya? Kırpmayı.
Abi.
Ne oldu?
Kutular.
Aga ne oldu?
Umarım bir şey gelmez sandım.
Bu ne oğlum? Kutu canavarı mı amına?
Kutular.
Kalk, aç gözünü aç.
Açık zaten.
Açmam.
Öyle.
Oynamayacağım ben bunu.
Al.
Nasıl peşin lan?
Tamam hadi yürü. Nereye gidiyorsun? Geri gel.
Kapı var sağda kocaman.
Allah'ım yarabbim ben çok gerildim, terlemeye başladım.
Bir şey yok abi.
<laughs>
Kapı kapalı. Tam geldiğin yoldan geri gideceğim büyük ihtimal.
Kalp krizi geçirecek şimdi, ne geldi?
Bir şey yok, bir şey yok.
Ha geri lan şunu ama. Oğlum gerçekten çok gerildim bak, her tarafım terlemeye başladı ya. Ben niye böyle oldu?
Kendini çok deli ettin değil mi? At sol tıkla.
Biri gelecek gibi hissediyorum ben ama.
Sokamıyor amına koyayım.
Sen kutuyu ne, neden sokamıyorsun? Uzaktan sol tıkla atabilirsin bence. Ne yapıyorsun?
Niye girmiyor oğlum?
Tamam.
Ne dedi, bir şey demedi değil mi?
Hiçbir şey demedi o.
Devam kutlama devam.
Amele miyiz biz birader?
İyi, evet galiba.
Bak bakalım bu kutuların yanına doğru.
Ha konuş bakalım. Ne dedi?
Devam et.
Aynı görevi mi yapacağız?
Hı? Karşıdan alacaksın galiba. <laughs> Oradan sadece kutular gelir ya.
Anasının ama Eray sen de bak şimdi beni gelme.
Şey aklıma geldi. Bu kapılar da çok dar bak, önünden falan biri zıplamaz.
Eray ne gelirse gelsin korkmuş.
Helal olsun. İşte buna cesaret de. <laughs> Niye peki buraya geçiyorsun?
Ben devam edemeyeceğim galiba. <laughs>
Belki on bin dolara yapar.
Bir şey bir şey. Aç aç gözünü aç da bize göre.
Açık şu an gözüm.
Eyvah.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne dedi?
Section C'de jeneratörü çalıştırdı. Vigil'in anlamı şey miydi acaba?
Ne?
Gizli kalmaydı acaba? B açılmış galiba. Evet.
Git orada ya, devam et.
E bak bakayım yukarı.
Ha işte orada bir yerde.
Orospu çocuğu.
Section C ileride. Jeneratör de ileride.
Kamera çalışıyor ya.
Işıklar gitti abi.
Orospu çocuğu.
Dur.
Oh oh oh. Gö gözü.
Gözü kırpmayacakmışız.
Aynısını söyledik ya. Tam sen gözü kırpma dedim. Beş kere kırptı zaten.
Kapalı tutacaksın, kapalı tutacaksın. Kapalı tutacaksın.
Kafamı mı tutayım?
Hayır.
Ha.
Gözünü kapalı tut, tamam. Kapalı tut.
Kap Adamı bakacaksın, gözünü kapatmayacak, kırpmayacaksın.
Kapalı şu an. Ama ben bunu yapamam ki.
Şöyle falan yapayım. Böyle çıkmış.
Aa buraya gelmiş.
Hoş gelmiş.
Ama gözüm...
Gör.
Ama ben gözümü açık tutamıyorum.
Evet tutacaksın, tut. Kırpma sakın. Kırpma. Hemen mola, tamam. Arkandan dönsen geliyor ama hemen bir dön, geri dön bak. Karakterin arkasını döndür. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Oğlum geliyor mu? Geliyor, ne yapacağım?
Lan bakacaksın mı işte yani.
Ama yol nerede unuttum.
Yol yanın galiba.
Kır, kırpma.
Gelme ananı sikerim bak. Yol nerede yol? <laughs> Oğlum kırpmadan duramıyor ki.
Çok dibine girince öldürürüm oyunu.
Şunu oynayın abi. Sinir oldum ben.
Ben... Oğlum bu sensitivity ne? Neredeyim ben? Of.
Oğlum varlığını kaybetme, neredesin?
Oğlum.
Sen değil kısana biraz.
Varlığını kaybetti abi adam.
Abi.
Ne odası burası?
Dur inan yapma inan.
Dur ya.
Ananı sikeyim, mikrofona tek var.
Ama. Oğlum ne? Dur. Jeneratör orası. Orası jeneratör.
Yapma ya.
Osman Bey. Ay şuradan gittik biz daha demin.
Ne yapıyorsun?
Dur.
Sakin ol oğlum.
Ya ama.
Oğlum oğlum jeneratörü nerede sikeceğim?
Ne oluyor lan, yükseliyor.
Ben ne oluyor lan?
Hemen başladım.
Mal olduğumuzu anladı herhalde. Ama adam yok. Ben şu
Bak solunda kapı var inan. İnan solunda kapı var. Ha.
Osman orası değil işte.
Ha ha.
Break room orası.
Ha, hızlı geldi. Sol şimdi buradan.
Heh.
Ha sol.
Biz daire mi çiziyoruz acaba? Ya onlar göz gözle açılıyor ya odanın. Giremiyorlar.
Ama.
Aa jeneratör değil miydi?
Hayır değil değil.
Jeneratör sağında inan. Yo. Gir bakalım oraya inan. Aynen. Aa evet kapıdan giremiyor.
Yine çıkmaz herhalde.
Ya jeneratör ama.
Sağda bak.
Yandan çıkabilir.
Sağda. Sağına dönecek. O tarafta bak sağda. Heh. Onun yönünde.
Senin anan.
Geç onun yanına.
Adam önünü kesti.
Lütfen.
Lütfen lütfen.
Ha jeneratör yerde gözüküyormuş oğlum. Biz malaz mıyız?
Harbi biz mal atmışsın.
Gelmeden okut. Sikim çok yakın.
Gel.
İmkanı yok. Sıçarım, bağırırım.
Yok yok bir şey olmaz bir şey olmaz.
Hayır bak böyle bir şey yapacağız. Gel gel. Ben sizin işinizi çözeceğim.
Bence o zaten arkan dönükken çok yavaş geliyor inan.
Evet. İşte bak geliniz Osman Bey. Bir daha yapsam bağırır mı bana?
Vurabilir.
Bundan korkma.
Direkt köşeyi döner dönmez hiç umursama.
Git sağa.
Tamam. Oldu.
Amına koyayım. Kapatın kapıyı.
İyi iyi ben sadece
Tamam. Oldu cici.
Allah aşkına.
Bunlar benim yani abi. Ne yapacağız?
Canlı.
Bu çıkış mı?
Peki.
Jeneratör hangisi burada tam olarak bunlar mı?
Terledim ama.
Oğlum yine çıktık ya.
Jeneratör.
Dur bakalım ses kas bakalım geliyor mu?
Nereden gelecek? Önünden gelecek.
Gelmiyor lan işte oğlum, devam et.
Ne yapıyorsun Osman Aga? Aa şeyde camdan baksana, camın içinde.
O mu?
Yo.
Oo.
İsmail harbi o.
Niye geri geri takip ediyorum ben? Adam geliyor diye geri geri takip ediyor.
Müzik girdi.
O yana.
Aa!
Evet. Banlandık amına koyayım.
Senin iş arkadaşları burada galiba. <laughs>
Ben bir şey yapmadım ha.
Bitti ayı.
Bitti mi?
Bilmem. Animasyon girdi. Eyvah.
Gözümüzü kırpmıyoruz.
Amca vallahi ben değil.
Ben değil.
Oğlum gözü kırpmıyor da.
Ne yaptın oğlum? Bir şey yapmadım ki.
Balyoz indirdik amca amına koyayım.
Madem böyle hareket edebiliyorsun niye şimdiden öldürmedin? Aa senin de harbiden iş arkadaşlarım.
İşte bizden asla amına.
Oyun bitti mi şimdi?
Bilmiyorum.
Oğlum bitmemiş lan. Aa ben düştüm. Hareket edemiyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Ölmüş olabilirsin belki.
Gözlem açık arkadaş. Ne dedi? Ne dedi lan?
Hoş geldin yüz elli yedi.
Bitmiş oğlum oyun.
Böyle oyunun F dört.
Bu kadar mı bu oyun? Dayı bu oyun neymiş ya? Bok gibiymiş. Bitiver de hemen. Bu, bunu al yeni gönder. Bu. Kapat alt F dört attık abi.
Amına koyayım ben de
Yürü yemek seçelim.
İyi Allah'tan para vermedik oyuna.
oynayacaktım ya.
Yani.
Takip edin, beğenin. Allah'ın izniyle devamı gelecek.